En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir 29 Ekimler. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi 29 Ekimler. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu, törenlerle kutlandı 29 Ekimler.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Gönül verdik, sana erdik. Ey hürriyet, cumhuriyet, herkes sever. Seni över, ey hürriyet, cumhuriyet. Canımızdasın, kanımızdasın. Ey hürriyet, cumhuriyet.